Evet, Taraklı Orta Çarşı'nın yöneticilerin söz verdiği halde gece saat 1 suları şu çarşımızın haline bakın. Bir insan karşılıklı gelse neredeyse çarpışacak. Bir kablo çekmesi bu kadar mı zordu? Allah rızası için bakın. Şunu yapacağız, bunu yapacağız ama hiçbir görüntü yok. Evet, şu anda ayakkabıcı İbiş'in oradayız. Birisi kafana vursa görecek halin yok. Evet, bu taraf bizim dükkan Naim Tekstil. Kimse yok. Şurada Allah'tan şu arkadaş kim? Biri ışığı yanı koymuş da biraz hafif bir ışık var. Berber Bilor'un lambaları biraz yanıyor. Şöyle gidelim. Pamuk. Kimse yok. Şöyle, evet, Ahmet abinin dükkan. Allah'tan aşağı çarşılar biraz farklı. Ve geliyoruz. Evet, ayakkabı tamirci Mustafa'nın, muhtarın oradayız. Yine görüldüğü gibi. İşte minarenin ışıkları biraz olsun bu arayı ışıtıyor. Gerisi yok. Yöneticiler belki böyle görürler. Bak karşımda Recep abi var. Recep abi daha görünmüyor bak. Adam geliyor bak. Yok. Yok.